B D O'da inanılmaz bir gelişme. Black Desert Online'da inanılmaz bir sevgi. Bir çılgın Shai hiç bu kadar Shai olmamıştı. İzleyici hiç bu kadar coşmamıştı. Neden bir eşeğin üstündesin? Eşekle ne yapılır? Attan nasıl inilir diyorsanız R ile inilir, R ile binilir. Hadi bakalım. Şimdi bu inanılmaz görüntüler sizi şaşırtabilir. Bu easter egg'tir. Bu bilemiyorum. <laughs> Siz eşekleri hor gördünüz değil mi? Alın size eşek. Hey be! <laughs> Bak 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 bak. Hey be! İşte bu, bak bak ayaklar nasıl yavaş yavaş şey oluyor. Gördün mü? Yıldızlar saçıyor. İşte işte. Sen Pegasus beğenirsin ama sana en son eşekus bakar. Hey be. Sadece otuz beş bin gümüşe. Yani zero pay to win. Bak zero pay to win o. No pay to win. <laughs> Artık sizin de Eşekus Maximus Sexus'unuz olabilir. Tek yapmanız gereken bir ahır sorumlusuna gidip bir eşek almak ve ona shai ile binmek. Hiç ekipman falan da gerek yok. Zero pay to win abi. B D O'ya pay to win diyenler utanın lan. Ahlaksızlar. Ne demek? Oyuna yeni başlamış biri üç yıllık oyuncuyu geçebiliyor anında. Alakası yok. Şuna bak. Bunu herkes alabilir. İşte bu be. Yalnızca stoklarla sınırlıdır. Etkinlik bitince bitecektir. Haberiniz olsun. Allah şuna bak bak. Yüce Elion yaratıyor ya. Maşallah. Hey be, şu güzelliğe bak be. Keşke uçarken bir de AI diye bağırsaydı ama. O eksik kalmış. İşte bu da böyle yine bir dakikalık, iki dakikalık çılgın içeriklerimizden olarak YouTube'a canlı yayınlarımızdan ufak bir katkı.